Merhaba arkadaşlar. Bugün olasılık ve istatistik dersinden bir soru çözeceğiz. Ee, sorumuz permütasyon ve kombinasyonla alakalı. Ee, ve sorumuz şu şekilde. beş üçgen ve üç daire şeklindeki levhalardan ikisi sarı, biri mavi, biri de yeşil olmak üzere toplam dört levha boyanacaktır. Bu levhaların tek renge boyanması ve üç levhalardan ve üçgen levhalardan en az birinin sarı olması isteniyor. Buna göre bu boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi arkadaşlar beş tane üçgen levhamız var. üç tane de daire şeklindeki levhamız var. İsterseniz onları bir çizelim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane üçgen levha. üç tane de ne var arkadaşlar? üç tane de bu şekilde daire şeklinde levhalar var. E bu levhalardan ne diyor arkadaşlar? E, ikisi sarı, yani iki tane sarı renk kullanacağız. Yani ikisi sarı, e, biri mavi ve biri de neymiş? Biri de yeşilmiş arkadaşlar. E, dolayısıyla e, bunlar bir de tek renk olacak. E, yani iki renk de olmayacak. Mesela bir levhayı iki farklı renge ne yapamıyoruz? Boyayamıyoruz. Orada burada bunu söylüyor. Ve üçgen levhalardan en az biri de ne olacak? En az biri de sarı olması isteniyor. O zaman bir en az bir, bir tane sarı olabilir. Bir de ikisinin de sarı olma durumu var. O yüzden mesela iki durumumuz olduğundan dolayı ne yapacağız arkadaşlar? Bir tane daha şu şekilde bir şekil elde edelim. Şimdi o zaman şöyle diyecek olursak, e, bu mesela bizim neyimiz olsun? Bu bizim birinci durumumuz olsun. Bu bizim birinci durumumuz olsun. Bu da bizim ikinci durumumuz olsun. Birinci durumda ne oluyor arkadaşlar? Birinci durumda e, bu sarı olabilir. E, bu sarı olabilir. Çünkü şöyle de ayıracak olursak e, en az biri sarı, mesela üçgenlerden en az biri sarı ise o zaman dairelerden ne olması lazım? Birinin sarı olması gerekir. E, dolayısıyla üçgenlerden e, bir de ikisi sarı olabilir. O zaman şöyle sarı sarı olabilir. Şimdi bu iki durumu ne yapalım? E, gözden geçirelim. Bunu arkadaşlar iki yoldan çözeceğiz. Bir kombinasyon kullanarak çözeceğiz. Bir de hem permütasyon hem de kombinasyon kullanarak çözeceğiz. Önce kombinasyon kullanarak çözelim. Sonra da permütasyon e, olarak çözelim. Şimdi birinci durumumuzu inceleyelim arkadaşlar. Birinci durumda e, ne var? E, üçgenlerden birini ne yapmışız? Sarıya boyamışız. O zaman ben beş üçgenden bir tanesini seçersem, beş üçgenden bir tanesini seçtim ve onu ne yaptım arkadaşlar? Sarıya boyadım. Daha sonra üç daire, üç daireden de birini e, seçerim. Onu da yine ne yapayım? Sarıya boyayayım. Geriye kaç tane levham kaldı arkadaşlar? Toplam dört tane e, üçgen levham var. iki tane de e, ne levham var? Daire levham var. E, dolayısıyla toplamda altı tane levham var. Ben bu altı tane levhanın da ikisini Ne yapmam lazım? Geriye iki tane rengi kullandım. Mesela sarı sarıyı kullandım. Ee, şurada mesela sarıyı kullandım. Sarıyı kullandım. Geriye ne kaldı? Mavi ve yeşil kaldı. Ee, peki ben e, bu altı levhadan ikisini seçersem, bu altı levhadan ikisini seçeyim. Ee, bunların tabi sarı ve da şey olma, pardon, üçgen ve e, daire olma durumları da var. Mesela iki tanesini seçtim. Ee, ve bunları ne yapacağım? Mavi ve yeşile boyayacağım arkadaşlar. Ee, burada şimdi şöyle bir durum var. Mesela iki tanesini seçtim. Mesela iki tane bu şekilde seçtim. Ee, ve bunları ne yapacağım? Mavi ve yeşile boyayacağım. Bir e, şu şekilde mesela mavi yeşille boyayabilirim. Bir de yeşil mavi yapabilirim, değil mi? Dolayısıyla burada da ne var? İki farklı durum var. O yüzden arkadaşlar bir de bunu neyle çarpmamız lazım? iki ile çarpmamız lazım. Ee, bu bu şekilde yani e, anlatabildim mi bilmiyorum da. Ee, yani altı geriye altı tane levha kaldı ve ben o altı levhadan ikisini seçiyorum. Mavi ve yeşile boyayacağım. Yani birinci durumda mavi yeşil yapabilirim. Bir de yeşil mavi şeklinde boyayabilirim. Dolayısıyla burada iki durum olmuş oluyor. O yüzden ne yapmam lazım? iki ile de çarpmam lazım. Ee, ikinci durumu şimdi şey yapalım. İkinci durumu e, inceleyelim. İkinci durumda ne yapmışız? E, iki tane üçgenlerden iki tanesi sarı, e, diğer altı tane levha, yani üç tane sarı levha, işte üç tane üçgen levha, üç tane de e, daire levha ne olacak? E, mavi ve yeşil renklere boy- boyanacak. O zaman ben e, beş levhadan, beş üçgen levhadan ikisini seçiyorum, değil mi? Bunu ben ne yaptım? Sarıya boyadım. E, geriye peki ne kaldı? Mavi ve yeşil kaldı. Ama kaç tane levham kaldı? üç tane e, üçgen levha, üç tane de daire. Toplam altı tane şeyim kaldı. E, levham kaldı. O zaman bunları da ne yapayım? altı taneden e, ikisini seçerim. E, yine burada ne var arkadaşlar? İki farklı durum var. E, çünkü e, birini mavi yeşil yapabilirim ya da yeşil mavi yaparım. Ee, diğerlerinde mesela öyle bir durum yok. Çünkü ikisinde ne yapmış oluyorum? Sarı renge boyadığım için mesela sarı sarı olma durumunda arkadaşlar yine sarı sarı tek durum olduğundan dolayı e, ilkinde bunu yapmıyorum. Ama ikincisinde ne yapmış oluyorum? Mavi yeşil yeşil mavi olma durumu olduğundan dolayı e, iki durum olmuş oluyor. E, o zaman çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? Çarpı iki diyeceğiz. Şimdi bunları hesaplayacak olursak ne olacak? beş çarpı üç çarpı altı çarpı beş bölü ikiden kaç gelecek arkadaşlar? Bir de çarpı ikimiz var.
Bir de çarpı ikimiz var. Buradan ne gelir? İkiler gider. otuz çarpı on beşten arkadaşlar dört yüz elli sonucunu bulmuş oluruz. Peki buradan ne gelecek? beş çarpı dört bölü iki çarpı bir çarpı altı çarpı beş bölü iki çarpı bir çarpı iki. Buradan da yine ikiler gider. Şunlar da sadeleşir. iki kalır. O da eşittir. on çarpı otuzdan o da eşittir. Ne gelir? üç yüz gelir. Toplamda peki ne kadar oldu arkadaşlar? Toplamda şunları da silelim. Toplamda dört yüz elli artı toplamda dört yüz elli artı üç yüz o da eşittir ne olacak arkadaşlar? Toplamda yedi yüz elli farklı şekilde ne yapabiliriz? Bu boyama işlemini yapabiliriz arkadaşlar. O zaman cevabımız ne oldu? Cevabımız e, D şıkkı oldu. Şimdi arkadaşlar bunu bir de ne yapalım? E, permütasyondan çözelim. E, şuraları silelim. Yine birinci durum, ikinci durumumuz var arkadaşlar. Şimdi birinci durumda ben mesela e, şu şeyleri de silelim isterseniz. Bu renkleri de silelim. E, birinci durumda arkadaşlar ne yapacağım? Üçgen levhalardan e, en az birini sarıya boyayacağım. Mesela birinci durumu önce inceleyelim. E, yani mesela ben e, sarı rengi, yani birinci bu beş levhadan, yani beş üçgen levhadan e, birini sarı renge kaç farklı şekilde boyayabilirim arkadaşlar? beş farklı şekilde boyayabilirim değil mi? Mesela bunu diyelim ki bunu seçtim ve sarıya boyadım. Yani diğerlerini de boyayabilirim. Dolayısıyla e, beş farklı şekilde boyayabilirim. E, peki üç daire levhadan birini üç daireden birini de sarıya boyayacağım. Bunu kaç farklı şekilde boyayabilirim? Bunu da üç farklı şekilde boyayabilirim. Çünkü üç daireden bir tanesini seçeceğim. Yani üç farklı şekilde ne yapabilirim? Seçebilirim. Dolayısıyla geriye ne kaldı arkadaşlar? Geriye altı tane levham kaldı. Ben bu altı levhayı da kaç farklı şekilde boyayabilirim arkadaşlar? altı farklı şekilde boyayabilirim ve E, geriye onu da boyadıktan sonra mesela diyelim ki bunu boyayayım. Mesela bunu maviye boyayayım. Geriye bir, iki, üç, dört, beş. beş tane levham kaldı. Bunu da beş farklı şekilde ne yapabilirim? Yeşile boyayabilirim. Dolayısıyla buradan ne gelecek arkadaşlar? altı çarpı beş, otuz, otuz çarpı on beş, dört yüz elli sonucuna yine ne yapmış oluruz? Ulaşmış oluruz. Şimdi ikinci duruma gelecek olursam diyor ki bu sefer e, ne olacak? İkinci durumda üçgenlerden iki tanesi sarı olacak. Ee, mesela bir tanesini ben kaç farklı şekilde boyayabilirim? beş farklı şekilde değil mi? Yani bunu sarıya boyadım. beş farklı şekilde boyadım. İkincisini de sarıya boyamam lazım. Yani o geriye kalan dört taneden e, ne yapmam lazım? dört taneden birini de yine sarıya boyamam lazım. Onu da ne yapabilirim? dört farklı şekilde boyayabilirim. Yalnız burada ne var? Tekrarlı permütasyon var. Çünkü mesela hatırlarsanız biz permütasyonu yaparken iki tane sarının yan yana gelme durumu ne oluyordu? Ee, aynı durum olduğundan dolayı onu ne yapmamız lazım? Çıkartmamız lazım. Dolayısıyla bunu ne yapacağız arkadaşlar? iki faktöriyele de bölmemiz lazım. Çünkü ben beş levhadan ikisini beş çarpı dört farklı şekilde boyayabiliyorum ama sarı sarılar yan yana geleceğinden dolayı bunları ne yapmam lazım? Çıkartmam lazım. Bunu da yaptıktan sonra geriye ne kaldı arkadaşlar? altı tane levham kaldı. Bu altı levhayı da ne yapacağım? Mavi ve yeşil renge boyayacağım. Bunları da kaç farklı şekilde boyayabilirim? altı çarpı beş farklı şekilde boyayabilirim. Buradan hangi sonuç gelecek arkadaşlar? Buradan da on çarpı otuzdan on çarpı otuzdan üç yüz sonucu gelir. Toplamda da yine ne oldu arkadaşlar? Toplamda da yine dört yüz elli artı üç yüz yedi yüz elli sonucuna yine ulaşmış oluruz ki yine aynı sonucu elde ederiz. Bugünlük de bu kadar.